Nasılsın kardeşim, ne var ne yok, iyisin?
İyi hamdolsun.
Sağ olasın, sağ ol, gayet iyisin.
Nasılsınız? Hayırlı olsun inşallah.
Sağ ol, hepimize çok teşekkürler, sağ olasın.
Allah utandırmasın.
Evet, merhaba. Nasılsın, ne var ne yok, iyisiniz?
Hamdolsun, sizleri sormalı.
Allah razı olsun, sağ olun, çok teşekkürler. Evet, merhabalar, selamünaleyküm, merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bak,
Vay. Ha, kaç sene?
çeyrek asır.
Nasılsınız? İyisiniz?
Sağ ol, sizde ne var ne yok, iyisiniz.
Elhamdülillah.
Allah iyilik versin, sağ olasın.
Devam.
Devam. Son güne kadar devam.
Devam inşallah Allah'ın izniyle.
İnşallah, sağ olasın. Nasıl vaziyetler?
Ben ona cevap vermiyorum.
Peki. Ben, ben cevabımı aldım.
Lastik her tarafa doğru çekiliyor.
Ben cevabımı aldım o zaman. Peki.
Ticaret, perakende sektörü çok hızlı bir değişim içerisinde yani. Buna da ayak uydurmak zorundayız.
Evet. Çok teşekkürler. Merhaba kardeşim. Ne var ne yok? İyisiniz. Çok teşekkürler. Sağ olun. Sağ olasın. Size bir ziyaret edelim dedik.
Eyvallah.
Dertleşelim istedik. Sağ olasın.
Ayağınıza sağlık.
Nasıl işler güçler?
Şükür hamdolsun idare ediyoruz.
Nasıl genel durum?
Ya genel durum ya malum yani çok şey yok.
Malum. Tadı yok.
Da yani bizim kendi sektörü olarak işte bizde manifatura, tuhafiye, işte züccaciye de var, halı perde var. Bizde bir karma şey de
Hepsi sizin bünyenizde.
merkezde. Yani üç yüz küsür tane pazarcı <clears throat> pazarcı esnafımız var. Seyyar da var bizde. İşte ilçelere gidenler var. beş yüz tane de işte çarşıda ve etrafta sabit mekanlar var.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim Allah.
Çok teşekkürler.
Selamünaleyküm. Nasıl?
Merhabalar. Rahatsız olmayın lütfen. Ne var ne yok sevgili başkanım? İyisiniz.
Vallahi iyi diyelim, iyi olalım. İşte bu devirde ne kadar iyi olunuyorsa o kadar iyiyiz biz.
Ya bu lafı son günlerde o kadar çok duyuyorum ki herkesin söylediği.
Biz de hep sahada hep aynı lafı duyuyoruz.
Ne kadar iyi olunursa diyor herkes.
Ne kadar iyi olunursa. Bizim toplumumuz biliyorsunuz şey şükürcü.
Evet.
Şükür, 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 başka bir şey yok. Aç mısın, tok musun bir şey yok. Şükür.
Evet.
Herkes aç.
Maalesef.
Herkes yoksul. Herkes gariban. Ama şükür.
Sağlıksız. Başkanım sağlık da çok kötü artık.
Herkes sağlıksız ama şükür.
Herkes hasta gerçekten yani.
Bravo.
Çok ciddi sıkıntı var yani.
Bir sürü sebepten dolayı.
iki bin bir krizinde esnafın birisi götürdü yazar kasayı başbakanın önüne attı. iki üç kişi kendini astı. üç ay sonra her şey düzeldi. Şimdi her gün böyle bir yazar kasa atası var insan. Hadi atsana.
Evet.
Kıpırda bakalım görelim.
Korku İmparatorluğu var.
Hayır, yazar kasa da atmaya gerek yok. Milli kuvvetlerde de gerek yok. Şurada hadi bir şey söyle. Cesaretin varsa.
Evet.
Yani buralara gelmişik. Daha da insanlar şükür şükür anlamıyorum yani. Basiretimiz tutmuş. Bir yanlışlık var bu hayatta.
Evet.
Yanlışlık en tepede.
seksen dört yaşında Alman, şimdi çeviriler var ya.
Evet.
Alman karı koca seksen dört yaşında öğretmen emeklisi. Biz diyor geçen sene Finlandiya adalarına gitmiştik. Önceki sene Miami'ye gitmiştik. Geçen sene Yunanistan'a gittik. Bu sene buraya geldik. Sene bilmem nereye gideceğiz. Ya ben emekliyim. kırk beş kilometre benim Kepsutdereli köyüm, Çerkez köyüme gidemiyorum.
Köyümüze gidemez hale geldik tabii.
Aslan.
Vallahi.
Şimdi tabii Balıkesir için birçok hayalimiz var ama benim e, önemsediğim işlerden bir tanesi de Balıkesir'in yemek kültürünün dünyada tanıtılması. Londra'da çok ciddi bir network'üm var. Çok ciddi bir arka planımız var. Oradaki restorancıların hepsi, oranın da ilk Türk Sağlık Merkezi'ni ben açtım. Onun için herkesin işi benimle. İyi bir network'ümüz var. E, hatta konuşmada da bahsettim. E, Başbakan yemeğe çağırdı. Yabancı başarılı doktorları yemeğe çağırmışlar. yetmiş beşinci kuruluş yıl dönümü münasebetiyle N H S'in. İyi bir network'ümüz var ama buranın yemek kültürünü oraya taşımak için elden geleni yapacağım.
Biz sadece işte şey, yerine oyna demişler, yerim dar.
<laughs>
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyoruz sevgili başkanım.
Nasılsınız?
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Evet, gelsin.
Hoş bulduk kardeşim.
Elhamdülillah. Hoş geldiniz.
Sevgili başkanım, hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz.
Ee, hem adaylığınız hayırlı olsun.
İnşallah memleket için hayırlı olsun.
Nezdinizde karesi ve altı yılda de hayırlı olsun inşallah.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Rabbim hakkınız hayırlısı neyse onu eylesin.
Amin inşallah. İnşallah. Malum Balıkesir için kolları sıvadık arkadaşlarımızla beraber. Ve e, iyi bir ekibimizin olduğunu biliyoruz. Çalışkan, dürüst, ahlaklı, yurtsever. E, bunun yanı sıra e, çok e, donanımlı bir kadromuz var arka planda. Projelerimiz var, hayallerimiz var. Milletimiz ne takdir ederse baş tacıdır. İnşallah Balıkesir'i her halükarda sizler gibi e, gerek siyaset, gerek siyaset dışı hizmetkar olmaya devam edeceğiz. Bundan sonra da devam edeceğiz. El birliğiyle bölgemize katkı sağlayacağız. Pazarda yaşanan feryadı biliyorsunuz. Yani tabii ciddi bir sıkıntı var. Ee, bunun da temel sebebi girdi maliyetlerinin yüksek olması münasebetiyle şu anda tarımda, hayvancılıkta ciddi sıkıntılar var. Ve insanlarımızın alım gücünde yaşanan problemler münasebetiyle de kilitlenmiş bir durum var. Her pazara çıktığımızda bir feryat duyuyoruz insanlardan. İnşallah bu bereketli topraklar, bu mümbit coğrafya yeniden kendine gelecek, üretecek, İnsanlarımız huzur içerisinde yaşayacak. Biz de bu hizmete ne kadar katkı sağlarsak ondan şeref duyacağız inşallah.
Biz pazarda e, siyasetin de rengini tutabiliyoruz. S T K'ların da vatandaşların da durumunu da görebiliyoruz. İlçe belediyelerinin özellikle merkezde veya kırsal alanlardaki belediye başkanları dönem dönem S T K'larla istişare ederse bu iş çabuk çözülür. Bizim sizden ricamız, olur Allah nasip ederse bu görevi alırsanız sadece şahsım adına değil, merkezde on yedi tane S T K'mız var. Bunları boş geçmemek gerekiyor. Sadece seçimden seçime gelip gitmekle olmuyor bu işler. Yani dönem dönem bu toplantılar yapılması gerekiyor.
Yani şehri biz kendimiz yönetmeyeceğiz. Şehri hep birlikte yöneteceğiz. Zaten buraya bir anayasa olarak da koyduk.
Evet.
Özellikle S T K'ları da koyduk. Ee, şehri sivil toplum örgütleri, kanaat önderleri ve burayla ilgili e, Kanaatleri ve kabiliyetleri olan insanlarla beraber yöneteceğiz diye söyledik. Mutlaka bir büyük karar almadan önce S T K'ların onayı, desteği, takdiri, katkısı bunların hepsi alınacak. Bunu biz anayasamıza da koyduk zaten.
Yani sonuçta biz insanlar için hizmet ediyoruz. Benim üyem gece ikide kalkıyor. Sabah altıya kadar ürün arıyor halciyle veya ürettiği yerde işte Manisa'ya gidiyor, getiriyor.
Büyük emek, büyük eziyet.
Akşam da sekize dokuza kadar pazar yerinde. O saatten sonra tekrar toparlıyor, evine gidip yemek yiyip eve gitmesi saat onu buluyor. Yani biz günün yirmi saatinde çalışan bir odanın üyelerine hizmet ediyoruz biz de. Yani <clears throat> kolay bir iş değil. Bizim bu pazarcının, pazarcı esnafın kaylanmasını istiyoruz. Tek derdimiz bu. Bu diye düşünüyorum.
Doğrusu bu. Benim yani siz söylememiş bile olsanız fikri olarak savunduğum uygulama da bu. Avrupa'da da bu iş böyledir. Medeni dünyada da böyledir. Ben on beş sene yurt dışında yaşadım. Orada da sivil toplumların kanaati alınmadan, hatta onayı alınmadan asla önemli bir karar vermez, veremez belediyeler. Ben otuz yedi yaşında milletvekili oldum. O dönemde nasıl bir çalışma modeli ortaya koyduğumu bütün Balıkesir biliyor. Ve Balıkesir siyasetini ben bir kavga siyaseti olarak yapmadım bu dönemde. Bütün sivil toplum örgütleriyle, el birliğiyle buranın bütün sıkıntılarını Ankara'ya taşıdım. İşte şurada bütün S T K'lara girdik. Herkesin söylediğine tanık oldunuz. O zaman ne kadar iyi çalışmıştık, ne kadar bizim sorunlarımızı dile getirmiştiniz diye. Belediyecilik olduğu zaman da aynı şekilde inşallah bu hizmet devam edecek değerli başkanım.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz.
Tekrar hakkımızda hakkınızda hayırlısı olsun.
İnşallah, inşallah. Önce memleket için hayırlısı olsun.
Tabii ki olarak da.
Burhan Bey hoş geldiniz.
Selamünaleyküm, hoş bulduk. Nasılsınız, iyisiniz?
Aleykümselam, hoş geldiniz. Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Merhabalar. Sağ olasınız. Sizi gördük, daha iyi olduk.
Vallahi biz de iyiyiz işte.
Allah iyilik versin.
İnşallah hayırlı uğurlu olur.
İnşallah, sağ olasınız. Hayırlı günler olsun. Bana bak. Hoş geldiniz. Vekillikte buradan geçtim, şans getirdiniz. Gene şans istiyorum senden. İnşallah. Tamam mı kardeşim? Hadi bakalım. Ellerinize sağlık, yüreğinize sağlık. Hayırlı işler olsun. Sağ olasın. Kardeşim, sağ olasın. Allah razı olsun. Sağ olasın.
Vatan aşkı arsa değer, elbet kazanacak iyiler. Gülümse Türkiye.